Evet, şimdi Lolanın Mutfağı Yarışması'nın part 2'sindeyiz. Şimdi de kazanan iki kişinin Parıltı grubunun ve Keti
Ve
Tatlış'ın kazandığı grupların tekrardan bir yarışma yapacağız. Bunların arasından da seçilenler de kazanmış olacak birisi.
Ve ödülümüz.
Ödülümüz ise hiçbir mağazada bulunamayacak son model bir akıllı telefon.
Mini iPhone 5. <laughs> Şaka yaptım. Mini iPhone 20. <laughs> Evet. Bu yakında belki gerçek hayatta olabilir. Ama biz şimdiden çekeceğiz. Evet. Başlayalım ve tekrar önceki yarışmada verdiğimiz kurallar da geçerlidir.
Evet, hadi başlayalım. İlk önce Tatlış ve Keçi'nin grubundan. Keçi. Evet, ilk grup biziz. Aynen öyle. İlk önce size malzemelerimizi sayalım. Bir kap şeker. Büyük sadece. İçinde bir şey olmayan kap ama burada bir su var. Şöyle şekerimiz ama su karıştırmak için unumuz. Her şeyi karıştırdım ben. Şöyle şurada da yumurtalarımız. Şurada kaşığımız. Tamam. Şimdi size bugün kremalı cupcake ve değişik aromalı çikolata tarifleri vereceğiz. Ama çocuk haklı yani, sakın evde denemeyin. <laughs> Gülme gülme gülme. Tamam be. Tamam, neyse başlayalım. Şimdi bu büyük kapta İpek.
Efendim.
Müzik açar mısın? Teşekkürler.
Biraz takılıyor. En iyisi kapatalım.
Radyo bozuk, radyo. Kapa şunu tatlış. Tamam, kapadım. Radyo bozukmuş. Neyse, en son bunu koymuştuk. Sonra şekerimizi koyalım ama çok, çok fazla koymuyoruz.
Çünkü çok şekerli olmayacak.
Kafam döndü. Ve sonra da son olarak yumurtalarımız. Bu yumurta çırpılmış yumurtadır bunlar. Yani biz kırıp yumurtaları çırptık. Şimdi sıra kaşığımızı karıştırmakta. Hepsi tatlış, tamam.
Tamamdır.
Sakin ol şampiyon, çok karıştırdın.
Tamam. Şimdi fırın. Fırın. Oo, radyo çalışmaya başladı. Aynen. Tamam neyse şunu biz bir artık koyalım.
Fırına.
Şimdi sırada ikinci grup. İkinci grubun yapım aşamaslarını izleyeceksiniz. Işıltı grubu. Işıltı mı parıltı mı unuttum. Neyse ne. Hadi başla. Evet hadi başlayalım bakalım. <clears throat> Şimdi ilk önce şunu ha, biz size milkshake ve iki portakal ve limonlu kek yapacağız. Şunu koyalım.
Bir konuşabilsem doğru düzgün.
Ben de bunu dök. Tamam döktüm bile. Ops.
Ah, İpek radyoyu açar mısın?
Ve Beril.
Ah, tamam. Açarım birazdan. Ah, harika. Tamam. Şimdi Happy şarkısını açacağım. Tamam mı? Tabii. Harika bir şarkıdır.
Tamamdır. Şimdi karıştıralım. Sen karıştır tamam. Ben karıştırıyorum Pelin. Tamam cik cik.
Ah, harika bir şarkı değil mi?
Aynen. Au döktüm döktüm. Ne kadar dökerim Pelin sen karıştır.
Tabii. Ben daha iyiyimdir yani böyle işlerde.
Ya sen bütün şekeri azaltmışsın. Birazcık bekle.
Ah, tamam, zaten sen yeterince karıştırmışsın.
Tamam hadi şimdi bunu.
Fırına koyalım.
Tamamdır hadi gidelim. Evet şimdi yemekleri tatacağız. Hadi gelin.
Eğer yemekleri doğru, eğer yemekler daha en güzeli bu telefonu kazanacak. iPhone 20, iPhone 30 da olabilir, bilmiyoruz. İn bakalım Lola. Okeydir.
Başlattım. Evet. Evet hadi tadalım. Evet. Ne yaptınız bakalım? Portakallı ve limonlu kek. Aynen. Peki de bu ne? Bunlar da milkshake. Tamam. Tamam. Bitirdim. Güzel olmuş. Çok mükemmel. Hatta o garip sesler çıkarttım <laughs> yerken. Güldüğümüz için özür dileriz arkadaşlar.
Sıra öbür grupta.
<gasps> Aman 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 aman.
Gurme Lola, iyi misiniz?
Çok çok şey hazırlamışsınız. Çok çok çok. Evet iyiyim. Hepsini yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim.
Biz zaten sizin için yaptık.
Aynen aynen aynen. Çok güzel.
Kanka iyi misin?
Hayır.
Neyin kafası? Kedi kafası.
Hazır mısınız? Geri çekilin bence. Tamam çekildik. Ne olacak acaba? Kafam güzel ya. Çok güzel olmuş her şey.
Koptu.
Tamam şunlardan diyeyim. Aman tanrım. Seçileni belli edeceğim birazdan. Sizce de belli değil mi? Evet biziz değil mi? Biziz biziz. Aman tanrım.
Evet biziz.
Siz dediğimi söylediniz mi? Sizsiniz.
Ne?
Evet.
Sakin olun.
iPhone, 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 iPhone.
iPhone 20.
Tamam kanki kardeş.
Evet biz kardeşiz aslında ama kanki diyoruz.
Hadi gidelim.
Ay annem bu haberi duyunca çok sevinecek.
Hadi dedik hadi. Dur dur. Kim bize durdur dedi? Evet ben dedim. Durun ama birazcık insan bir tebrik eder. Tebrik eder. Tebrik tebrik. Tebrik tebrik. Tebrik tebrik tebrik.
Tebrik genç aşık, tebrik.
Tebrik.
Tebrik genç aşık, tebrik.
Tebrik. Hadi gidelim.
Allah'ım yarabbim nasıl bir yarışmaydı. Etrafa bak. Ay, ay gitmemişsin. Gidin bakalım. Yes. Ah.
Evet bu duygularımız bizim şey. Şu an çok mutluyuz. Hatta iPhone 20'miz oldu. Gelecekte sizin de olur. Belki. Çocuğunuzun çocuğunun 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 olabilir belki. Ondan sonra biz çok
Çünkü daha iPhone 20 çıkmadı. Daha iPhone kaç var daha?
6 plus.
Ha, iPhone 6 Plus varmış daha. Daha iPhone 20 belki sonraki yüzyılda çıkacak. O yüzden biz önceden aldık.
Tamam tamam hadi gidip evde sevincimizi yaşayalım. Yahoo! İşte bu.
Subway Surf yükleyelim.
Evet. Merhaba, evet sayın seyirciler. Şimdi şeyimiz bitti. Aa, yardım edin. Evet iyiyim ben. Ben de fazla sallandım. Şimdi umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizden çaldığımız 9 dakika için umarım 9,5 <laughs> dakika için özür dileriz.
9.5.
İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayınız.
Ve de beğenin lütfen.
Evet mutlaka beğenin. Gerçekten abone de olun. Düştüm işte, abone olun işte, abone.